Evet gençler, Zonguldak B evi kazanan var mı? Ayt. Gülistan hoş geldin. Gülistan tamam, bekliyoruz seni ya. Gel. Gülistan geldiğin zaman Zonguldak'ta göreceğim manzarayı göstereyim. Evet. <laughs> Ben üniversitenin yanında oturuyorum arkadaşlar. Hemen üniversitenin yanındayım. Olur, gelenler olur Gülistan. Şu karşıdaki evlerin arkasında üniversite var. Nagamato Zonguldak. Görüyorsunuz arkadaşlar. Zonguldak. Şöyle yapayım. Lenste bir sıkıntı var ya. Şöyle yapayım. Ya millet gelmeyecek mi sana diyorsun Gülistan ya? Evet. Elif hoş geldin. Şimdi benim kız çağırıyor beni. Dur bakayım.
Levent amca koluma tükürdü. Şimdi benim ayağıma tükürdü.
Baba. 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 Baba.
Arkadaşlar Zonguldak kazanırsanız üniversiteden manzara bu şekilde. Hem tıp fakültesinden daha da güzel. Şu hemen şu karşıdaki evlerin arkasında ana merkez kampüs var. Diğer kampüs sağlık kampüsü ilçede. Ama orasının manzarası daha güzel tabii. Evet. Yok güzel arkadaşlar. Gerçekten tam ben de bu telefondan açtım. Şöyle de oturmuştum. Bir göstereyim dedim. Kırlangıçlar da uçuyor etrafta böyle. Evet arkadaşlar, var mı Zonguldak kazanan? Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi kazanan var mı? 2024 tayfa. Belinay'a hoş geldin. <coughs> Bak Belinay geliyor. Gülistan sen kaldın oralarda. Evet. Epey bir karardı. Aslında şöyle yaklaştırabilir miyiz? Evet, yaklaştırabilirmişiz.
Gülistan büyüyorsun. Daha ne istiyorsun işte ya. Evet. Yavaş yavaş gidiyor bir gemi. Nebula sağlam bir program yapacaksın. Sağlam, esnek olacak ama böyle. Diyeceksin ki ben bugün şu konuyu bitireceğim, bugün şu konuyu bitireceğim. Ayrı ayrı branşlarda da olabilir. Akrabalardan, tanıdıklardan, senin moralini bozan herkesten uzak duracaksın. Gerekirse muhatap olmayacaksın. Yoksa sıkıntı olur. Motivasyonu en çok çevresel etkiler düşürüyor. Aslında kişi içsel olarak kendi motivasyonunu artırıyor, çalışmaya başlıyor ama farklı etkiler onu yıpratıyor. Biz o yıpratıcı etkilerden uzak durmamız lazım.
Anne, nereye gidiyorsunuz?
Evet. Görünüyoruz mu? Ben çok görünmüyorum ama artık hava kararmaya başladı. Sadece ufukta biraz aydınlık var.
Elif gelebilir mi? Levent amca. Levent amca, Elif gelebilir mi?
Ya manzara izlesinler ya gelen arkadaşlar. Ben dedim Zonguldak kazanan var mı diye sordum ya.
Benim diyor.
Biraz sonra kaybolacak o manzara. Karanlık olacak. At Gülistan, banla benimle. <laughs>
En çok
Tamam tamam. Ay, tabii biz şöyle otursam biraz görünürüz ama oy, artık karanlık olmaya başlamış, görünmüyoruz arkadaşlar. Nebula olsun, bir günde bitir. Sindire sindire gideceğiz. Konuları sağlam öğreneceğiz. Bak, sindire sindire gideceğiz. Konuları sağlam öğreneceğiz. Bu sağlam öğrenme, sindire sindire öğrenme de böyle konular Nisan'da da bitebilir yani. Nisan'ın 15'inde de bitebilir. Nisan'ın 10'unda da bitebilir yani. Işıkları açmayacağım. Bak Gülistan da bu noktada tecrübelidir yani. Evet arkadaşlar, manzaramızı gösterdik. Tekrar açalım. Şöyle koltuğa oturduk. Karşı taraf aydınlık. Şöyle sabit tuttuğumuz zaman resim zannedecekler bunu. Resim falan değil arkadaşlar. Bizim balkon. Mol kavramının birinci bölümünü çok iyi öğrenirsen karışmaz. Mol kavramının birinci bölümü çok önemli. YKS 7 mol kavramının mol tanecik ilişkisindeki kavramlar çok önemli. O kavramları öğrenirsen karışmaz. Öğrenemezsen karışır. Herkes kendini gösteriyor. Biraz da biz manzara gösterelim ya. Karadeniz arkadaşlar. Yeşil ve mavi Karadeniz'de bir arada olur. Sevda hoş geldin. İyiyim, teşekkür ederim. Yiğit hoş geldin. Evet, Nebula neresi hocam derken burası Zonguldak. Yayını beğenelim arkadaşlar. Seviyorum seni Yiğit. Kenan Hoca'yı da seversin ya. Kenan Hoca da Zonguldak'ta. Ay Erkan hoş geldin. Arkadaşlar normalde telefondan açtım yayını. Biliyorsunuz pek telefondan yayın açmıyorum. Evdeyken bilgisayardan açıyorum ama şu manzarayı görmenizi istedim yani. Vay Gülistan. Gülistan şimdi karanlık olduğu için beni göremezsin ya. Burada ışık da yok.
Yani çok karanlık. Ben sadece şu an sadece şuradan denizi manzarayı göstereyim. Teşekkür ederim Nebula. Hepinizi seviyorum. Gerçekten çok değerlisiniz. Burada kemik kadromuz oluşuyor yavaş yavaş. Erkan, şu emekli öğrencinin sonuna bir LK koyalım artık ya. LK koyalım. Gülistan, sen niye LK koymuyorsun? Sen de LK koy. Anıl mesela sürekli yayınlarımızda sohbet ediyoruz. LK koyalım arkadaşlar. LK. LK bizim kısaltmamız. Bizim tayfamız kısaca LK arkadaşlar. <laughs> Yok ya, 2014'ten beri buradayız ya. <laughs> 2014'te. Arkadaşlar ben öyle YouTube'dan para falan kazanmıyorum ha, onu söyleyeyim. Benim YouTube'a harcadığım para YouTube'dan kazandığım paradan çoktur. Büyük LK. Ebu Bekir hoş geldin. Nasılsın Ebu Bekir? Ya nerelerdesin sen Ebu Bekir ya? Aylardır yoksun, yıllardır yoksun. Gülistan kaçma. Evet. Ebu Bekir Samsun'da böyle ya. Evet. <laughs> Hadi Gülistan iş yapmaya. Evet. Dostlar nasıl gidiyor hayat? Var mı Zonguldak kazanan? Öyle yapalım ya. Ben şu aktif olmayanları doğru bir eksilteyim ya. Belinay o lök olmuyor. O ö'yü kaldıracağız oradan. <laughs> Süpersin Nebula ya. Ya elimde tutuyorum. Tripod var, sorun değil. Ben şimdi canlı yayında içeri geçerim ya. Yok ya. Yok, ben şimdi içeride sistemden açarım onu.
Sağlık iyi ya. Sevda, sağlık iyi. Sağlık kampüsü ayrı bir gün. İsterseniz sırf sağlık kampüsüne gidip şey yapayım yani. Canlı yayın açayım. Olur mu? Okullar başlayınca, onların okulları başlayınca benim boş olduğum bir günde ben gideyim. Normal yayın açarım ya. Bakalım. Müsait olursam. Şöyle diş hekimliği, tıp, koridorlarda dolaşayım şöyle. Bir de mikrofon alayım yanıma. Hemşirelik var orada, diş hekimliği orada, tıp orada, 2 senelik sağlıklar orada. Hepsi orada. Şu evlerin arkasında da ana kampüs var. Nebula adın süper ya. <laughs> Lök koymayacağız, lök koymayacağız arkadaşlar. Lök koymayacağız. LK, LK. Lök değil arkadaşlar. Belinay yanlışlıkla yaptı onu. Belinay yanlışlıkla yaptı. LK yapacağız arkadaşlar. LK. Belinay değiştirecek ama değiştiremiyor şu an. Kaç gün süre var? <laughs> Süpersin. Tamam Nebula LK süper oldu. Teşekkür ederiz. Ya öyle dememiştin ama Belinay, değiştireceğim ama demiştin. Zamanım var demiştin. 15 gün bekleyeceğim demiştin. LK kesinlikle daha iyi. Ya ben LK tayfa diye tişört yaptım kimya simgeleriyle ya. Element simgeleriyle. Evet. Şu ileride bir şey varmış. Öyle bir gemi. Çok bulanık ya. Gece olmasa var ya çok güzel görünürdü. Evet, Belinay lök olmuyor. Ben kapatacağım zaten şimdi. Üniversitede yaparsın Nebula inşallah. Çok daha iyi yaparsın.
Evet. Hocam şu YouTube'da bu kadar kaliteli anlatırken nasıl hala tanımıyorsunuz? Tavsiye edilmiyoruz ondan Yiğit. Öğrenciler tavsiye ederse oluyor. Tavsiye edilmezse olmuyor. Yani tavsiye edecek öğrenci. Öğrenci tavsiye edecek. Tavsiye etmezse olmaz. Yani şimdi bir de öğrencilerde şöyle bir şey var. Öğrenciler atıyorum benden izliyor ama gidiyor Kimya Adası izliyorum diyor. Görkem Hoca izliyorum diyor. Böyle şeyler var yani. Ama bu sene bu işi atlatacağız. Bu sene bu işi atlatacağız. Teşekkür ederim arkadaşlar. Gerçekten çok iyisiniz. İnşallah daha iyi olacak. Erkan gidiyorsun bu sene ya. Bu sene istediğin yere gidiyorsun. Böyle bir şey var mı ya? Bak ben size daha önce de anlattım. Ali diye bir öğrencim vardı. Dişçi. 12. sınıftayken yazdı gitti İTÜ gemi inşaat mühendisliğine. Sonra 3. sınıftayken bırakıp geri geldi. 4. sınıfını bizim dershanede geçirdi. 5. senesinde diş hekimliğine gitti. <laughs> Yani düşünsene yani tamam okulda olsan olacak yani. Mezun olsan olacak yani. Ama istediğinde değil yani. İstediğinize gidin. Nebula seni takdir ediyorum. Çok güzel. Ya aklı başında öğrencilerim olmasını çok seviyorum ya. Aklı başında popülist olmayan, fanatik olmayan, böyle bir şeyleri düşünebilen, yorum yaparak kendisi seçen. Böyle öğrencilerimi çok seviyorum. Vallahi ben de reklam yapıyorum. Ay in ağzına geliyorsun. <laughs> İn ağzında değilim ben ama İnceöz'deyim. Ben de YouTube'a reklam veriyorum ya. Günde böyle 50 lira, 100 lira bir atıyorum onlara. Bir sponsorlu ön plana çıkarsın diye. Emir hoş geldin arkadaşlar. Emir. Evet, Türkiye'de bana göre en başarılı iki öğrenci. Birisi Emir, birisi Erkan. Ereğli'desin. Vay. Çok iyi. Abone getiriyor bana ya. Nebula. Kaliteli abone getiriyor bana.
Ya o iş zor. Hani diyorsun ya kendini bir şekilde öne atmalı. Öyle bir şekilde öne atmayla olmuyor Erkan ya. Çok zor yani. Büyük kanallarla işbirliği yapmadığın sürece yükselemezsin yani. Şimdi mesela bizim Mesut Hoca var. Kimyacı, Meskemi. Nasıl yükseldi arkadaşlar? Biyosem söylüyor. Coğrafyanın kodları söylüyor. Ondan sonra fizikçi var orada bir tane. O da onu yükseltiyor. Böyle böyle yükseliyorlar arkadaşlar. Kolay değil yani. Ya Emir inan biliyorum, bilmez miyim arkadaşlar ya? Biliyorum yani. Oo Anıl LK olmuş, ne kadar güzel. Yani tabii ben daha önce bu işe girseydik aynen dediğin gibi patron bizdik yani. Sağ olsun beni söylemişti Yunus Hoca. Aleykümselam. Polis Bey hoş geldin. Arkadaşlar şimdi bu telefondan yaptığım yayını kapatacağım. Müsait olunca inşallah bir aksilik olmazsa bilgisayardan açarım. Oradan sohbet ederiz. Aslında bugün şöyle yapalım mı? 2024 tayfadan 2025 tayfaya tavsiyeler diye bir yayın açalım. Nasıl olur? Nebula teşekkür ederim ya. Ya ama öğrenciler biraz şeye takılıyor ya, ne bileyim. Ya ben şimdi inşallah bir aksilik olmazsa AYT kampını tekrar yenilersem bir patlama yaşarız ya. Çünkü yeni bir kamera, yeni bir mikrofon, yeni bir arka plan. Yani canlı yayınları yapıyorum ki özellikle canlı yayınlarda herkes beni tanısın diye yani. Şimdi kapatalım, çok karanlık oldu. Etraf karanlık oldu. Bir 24 tayfadan 25 tayfaya tavsiyeler diye bir yayın açalım. Ben de epey bitirdim arkadaşlar PDF'lerimi. Sadece bir baştan sona incelemem gerekiyor. Kamerayı değiştiren. <laughs> Tamam arkadaşlar, şu an kapatalım. Tekrar açacağım. Tamam mı? Tekrar açacağım. Şu an kendimi şöyle size göstereyim diyeceğim ama göremezsiniz. Görebiliyor musunuz beni? Görebiliyor musunuz? Göremiyorsunuz. <laughs> Tamam arkadaşlar. Zifiri karanlık. Evet.
Evet. Evet, mekana geldik. Mekana geldik. Evet, şu an mekandayız. Arkadaşlar, yayını kapatacağım. Evet, şöyle bir de şu lambamızı da açalım. Evet, karışık olsun şöyle ortalık. Sadece şey olmasın. Gençler, yayını şimdi kapatacağım. Müsait olunca tekrar bilgisayardan açarım. Görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun. Yayını şöyle açalım bence. 2024 tayfadan 2025 tayfaya tavsiyeler. Yani mezunlar tavsiye bekliyor. 12'ler tavsiye bekliyor. Özellikle 12. sınıflar şu noktada tavsiye bekliyor. Haftaya işte 2 hafta sonra falan okul açılacak, ne yapacağız? Değil mi? Okul açılacak, ne yapacağız? O zaman görüşürüz arkadaşlar. Tamam mı? Şu an yayını kapatayım. Hadi görüşürüz. Nasıl kapanıyor la bu yayın?